Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie ve bunları tanıyacağız. Ch- Chelsea'nin ve Barbie'nin. Evet, çok güzel bir ev. Şuradan bir şey unutmuşum. Hemen Barbie'mizi alalım. Barbie'yi unutmuşum. Özür dilerim. Hmm, şuradan seni alamam. Evet, seni alabilirim. Kızım, ben bir dakika şurada benim bir tane şey yapmam gerek. Ben yapmam gerek. Burada uslu uslu durur musun? Siz de uslu uslu çizgi filminizi izleyin çocuklar. Tamam anne. Tamam anne. Tamam anne. Evet, şimdi şuradan lifimi alayım ve köpükleneyim. Evet, lifime köpüğümü sıkıyorum. Evet, şöyle. Evet, oldu. Uf, donos, domestiksim. Lay lay lay, lay lay lay. Suyu da açıyorum. Suyu da açacağım. Şöyle. Lay lay lay, çok güzel. Banyo yapmak çok güzel. Lay lay lay, lay lay lay. Banyo yapmak çok güzel. Lay lay lay, lay lay lay. Banyo yapmak çok güzel. Kızım, kapı çalarsan aç olur mu? Arkadaşın gelecek. Tamam anne. Hı, bakın burada Chelsea'nin tavşanı var burada. Din don, din don. Ah, kapı çalıyor. Eteğimi giymeliyim. Hemen hazırlanmam gerek. Ah, ah, ah. Oh, hemen hazırlanmam gerekiyor. Of ya. Oy. Hemen hemen kapıyı. Merhaba arkadaşım. Merhaba arkadaşım. Yolda düştüm de biraz kirlendim. Elbiseme çiçekler takıldı. Düzeltebilir misin? Tabii. Pıçık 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 pıçık. Evet, şimdi oldu. Yanlış görmüşsün. Eteğin çiçekli olduğu için. Tamam. Annem banyoda, istersen tavşan ve oyuncaklarımla oyun oynayalım. Tamam, hadi.
Tavşancıklar, dev tavşancık ve yavruları kaçın. Nay nay nay, ben sizi o korkutmak istemedim. Tamam. Hadi şimdi ödevimizi çalışmamız gerek. Evet, bugün birlikte çalışacaktık. Benim bilgisayardan ödevim var. Evet. Bizim ödevimiz var. Evet, şöyle şunu alalım. Evet, ben hazırlanıyorum çocuklar. İşe gideceğim. Bakın bahçeyi göstereyim. Şurada bahçemiz var. Bakın. Ne güzel. Bakın çimenlerimiz. Çok güzel değil mi? Bakın burada çocuklar televizyon izliyor. Burası yatak odası. Burası Chelsea'nin. Burası mutfak. Burada şey filan var. İşte burası da banyo. Burada bir tane çamaşır makinesi var. Ee, üzgünüm. Çocukken kapağını kırmıştım. Ee, işte burada da çocuklar televizyon izler. Burası böyle bir tane işte bakın bunun içinde içecek var bakın.
Hı hı.
Geri koyayım. Evet. Son olarak Barbie'miz yıkanıyor. Chelsea'nin müzik yarışması var. O yüzden gitarı burada duruyor. Odasında yer bulunmadığı için oraya koymuş. Tamam. Ben şimdi saçımı tarayacağım arkadaşım. Tamam. Evin sahibisiniz. Sen değil mi arkadaşım? Evet. <laughs> Biraz geliştik tabii. <laughs> Şöyle elimi alayım. Saçımı tarıyor. Çık çık çık. Anne, bugün hani kuaföre gidecektik? Evet kızım, onun için yıkanıyorum. Evet, yıkandım. Lifimi şöyle koyayım. Şu oh. Dolabımı açayım. Hmm. Kuaföre gitmek için bu elbise çok uygun. Evet, bu elbise çok uygun.
Hı, şunu giyineyim. Kabinimde görüşürüz. Ben şurada giyineyim. Sonra kızımla kuaföre gideceğiz. Sen de bu arada kuaföre hazırlayacağım ben. Evet kızım, kuaföre gideceğiz birazdan. Elbise seçiniyorum. Kabinimdeyim şu anda. Anne göster. Evet kızım, giyindim. Nasıl olmuşum? Evet.